Hadi Yapalım kanalımın Hadi Yapalım mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene bir yemek videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi mutfaktayız. Bugün sizlerle kremalı mercimek çorbası yapmayı planladık. Onu sizlerle beraber çekeceğiz. Tarif tamamıyla bana ait. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız emin olun ki yemek çok güzel olduğundan paylaşıyorum. Ve onun için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tarifleri ben diğer tariflerle birleştirdim ve çok güzel bir tarif buldum. Özellikle bu tarifi muhakkak deneyin derim. Şimdi malzemeleri söylemek istiyorum. Bir büyük boy patatesimiz var. Bir büyük boy soğanımız, üç tane havucumuz var. Tam üç su bardağı mercimeğimiz var. Tuz, kimyon, karabiber katacağız. Bunlar göz kararı. İşte hani derler ya, falanca kişinin eli çok lezzetli. Bu nereden geliyor biliyor musunuz? O falanca kişi dedikleri kişinin tuzu atarken, karabiberi atarken içinden geldiği gibi atıyor. Yani bir e, ölçüsü, bir birimi yok. Onun için ben de yemeklerimi yaparken ölçü kullanmayı çok sevmiyorum. İçimden geldiği kadar atıyorum ve gerçekten çocuklarım ve e, ailem yemeklerimi çok beğeniyor. dört diş e, sarımsak koyacağız. Bir yemek kaşığı salçamız var. Bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağımız var. E, ve zeytinyağı kullanacağız. Biz e, sıvı yağ e, çok tercih etmiyoruz yemeklerde. Daha sağlıklı olması için. Siz sıvı yağ da koyabilirsiniz. Evet, şimdi soğanlarımızı küp küp doğrayarak başlayalım. Tabii başlamadan önce soğanlarımızı güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra e, bu işlemlere başlıyoruz. Soğanımızı küp küp doğradık. Doğradığımız soğanımızı tenceremize alalım. Yemek konusunda en sevmediğim kısım soğan doğramak. Diğer şeyler gayet zevk veriyor bana. Evet, patatesimizi aldık. Ha, şimdi şöyle yapalım. Patatesimizi doğrayıp katmadan önce soğanımızı bir kavuralım. Çünkü soğan biraz geç e, kavrulan bir sebze. Evet, yağımızı soğanımızın içerisine alıyoruz. Bir çorba kaşığı zeytinyağımızın içerisine katalım. Çok koymayacağım çünkü tereyağı da koydum. Şimdi tenceremizi ocağımıza alalım ve soğanımızı kavuralım. Tenceremiz orada ısınırken biz bu arada patatesleri küp küp doğrayalım. Bu arada soğan tenceremiz iyice ısındı. Onu bir karıştıralım. Patatesler hazır. Bu arada mercimeklerimizi güzelce yıkayalım. Çünkü mercimekler topraktan çıkan bir mahsul. Evet. Şimdi soğanımızı bakalım.
Havuçlarımızı o arada doğrayalım. Tenceremiz iyice kızıştı. Altını kısalım. Neydi? MasterChef mi? Neydi? Acaba onda katılsam başarılı olabilir miyim? Yorumlarda yazarsanız, yorumlar kısmında bunu yazmayı sizlerden istirham ediyorum. Eğer güzel yorumlar yazarsanız belki MasterChef'e katılabilirim. Evet, soğanım olmuştur sanırım. Şimdi havuçları bunun içerisine katalım. Havuçlar da yumuşayıncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı ince doğrayarak içerisine atıyoruz. Yani rendeden falan geçirmeme gerek yok çünkü daha sonra bu rondodan geçecek. O yüzden sadece aroması iyice çıksın diye böyle küçük küçük doğruyoruz. Evet. Sarımsak, soğan ve havuçlarımızı iyice kavuruyoruz. Evet, bu kadar kavurmak yeter. Şimdi patateslerimizi ekliyoruz. Şimdi bu aşama çok önemli. Patates nişastalı olduğu için tencerenizin dibine yapışabiliyor. Şöyle güzelce karıştırın. Yaklaşık bir iki dakika böyle karıştırdıktan sonra patatesler de artık olmaya başlamıştır. Evet, şimdi patatesler rengini verdi. Salçamızı ekliyoruz. Salçayla karıştırıyoruz. Evet, salçamızı da kattık. Şimdi mercimeğimizi atıyoruz. Güzelce çevirelim. Evet, şimdi üzerine bir buçuk litre suyumuzu ekliyoruz. Suyumuz sıcak su olacak. Bu aşamada tavuk suyu da ekleyebilirsiniz varsa. Yoksa sıcak su eklersiniz. Evet, şimdi mercimeğimizi kaynatarak pişirmeye devam edeceğiz. Altı yansın, tenceremizin kapağını kapatalım. Kolay kaynasın.
Evet dostlarım, e, mercimeğimizi ocaktan aldık. Çünkü pişti. Yaklaşık bir beş dakika kaynattıktan sonra piştiği işlemi tamam olmuş oluyor. Piştiğini nasıl anlayacaksınız? Hem rengi değişiyor hem de gördüğünüz gibi bakın mercimekleri içerisinde seçemiyorsunuz. Daha önce mercimekler biliyorsunuz yuvarlak yuvarlak oluyordu. Tamamıyla mercimekler açılarak e, eriyerek dağıldı. Evet, şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Yalnız blenderdan geçmeden önce bir on dakika bunu soğumaya aldık. Çünkü bu tip blender işlemlerini yaparken sıcak yemekte blenderdan geçerseniz blenderınız bozulabiliyormuş. Benim başıma geldi. Daha önce blenderım bozuldu ve yeni yaptırmak zorunda kaldım. İçerisine şimdi baharatlarımızı katalım. Tuzu en son katacağız. Kremada son katabilir bize tuz. Az bir karabiber atıyoruz. Bir çay kaşığının ucu kadar diyebilirim. Karabiber biraz acı geliyor bizim çocuklara. Onun için çok fazla kullanamıyoruz. Kimyonu bir çay kaşığı kadar kimyon atıyoruz. İlk başlarda size tarif yaparken nane katmamıştım ama ben nane kullanacağım. Bütün yemeklerde biz naneyi aile olarak seviyoruz. Bir yarım tatlı kaşığı kadar da nanemizi attık. Evet. Blenderımızı takalım ve blenderla bütün e, sebzeleri ve mercimekleri ezelim. Evet, şimdi blenderımızı alalım içerisinden. Blender'dan geçme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi pürüzsüz ve çok güzel bir kıvam elde ettik. Şimdi hızlı bir şekilde karıştıracağız ve yavaş yavaş kremasını ekleyeceğiz. Bu çok önemli. Yani burada kremayı kestirirsek bütün yaptığımız emek boşa gidecek. Allah'ın izniyle biz bu işi başaracağız. Bismillah diyelim ve başlayalım. Evet, kremamızı da kazasız belasız döktük. Gayet e, güzel bir yemek olacak diye düşünüyorum. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim ben. Tuzumuzu içerisine attık ve karıştırıyoruz. Şimdi tenceremizi ocağa alacağız. Bir taşım kaynatacağız. Sonra altını kapatıp servise hazırlayacağız. Evet dostlarım, çorbamız kaynadı. Bir taşım kaynattık en son dediğim gibi. Ondan sonra altını kapattık. Servis kasemize e, çorbamızı aldık. E, şimdi tadını bakacağız. Bakalım güzel olmuş mu? Görünümü çok güzel bir e, görünüm olduğunu düşünüyorum. Tabii ki takdir size kalmış. Lütfen yorumlarda bahsetmenizi rica edeceğim. Güzel oldu mu görüntüsü vesaire. Evet, şimdi Evet, kesinlikle çok güzel oldu. Yani tuzu, biberi, her şey tam yerinde. Ee, bu tarifi özellikle yapmanızı tavsiye edeceğim. Emin olun ki ölçülerin tamı tamına benim yaptığım şekilde yaparsanız aynı bu kremalı mercimek çorbasını siz de yapabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.